Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ETS 2 Map Editor videomuzun 3. bölümüyle sizlerle birlikte, aslında sizlerle birlikte değilim ben mantıken, şu anda videoyu sizlerle mi çekiyorum? Her neyse, çok sorgulamaya gerek yok. Bugün Map Editor videosunun 3. bölümü falan filan işte. Diğer bölümler bayağı bir izlenmiş. Aslında ben onu öylesine çektim. Hatta hiç izleneceğini de düşünmüyordum. İlk video neredeyse 1000'e yaklaşmış. İkinci videoda 100 falandı. Çok bir şey izlenmedi ama ikinci video. İlk video bayağı izlenmiş. Bayağı da bir yorum gelmişti. Bugün soruları yanıtlayacağım tek tek. Bir de işte map yapmaya devam. İşimiz map. Şöyle tamamdır. Şimdi yaptıklarımı göstereyim. Geçen bölümde şurayı yapıyorduk en son. Şurayı yapıyorduk. Şunun modelini yaptım. Şu şeyin, tabelanın. Az önce de şu modellerle uğraştım. Vallahi şunlardan iki tane köyde gördüm. Başka köyde görmedim. Street View'dan baktım ama diğer köylerde göremedim yani. O yüzden sadece iki köye yapacağız. Çok yaşayayım. Şimdi bunları koyalım abi. Şunu şöyle koyalım. Modeller çok kaliteli olmayabilir. Zaten çok kaliteli modelde gerek yok da aslında. Yani işte olduğu kadar. Ben modelci değilim çünkü. Modelden de pek anlamam. Yani çok bilen varsa gelsin kendi yapsın. Ne diyeyim? Buranın çıkışında yoktu sanırım. Bir bakayım gene de, bir kontrol edeyim ama. Olacak diyelim. Şu çıkışa bir atayım Street View'un şeyini. Var mıymış? Varmış. Göt oldum. Şurada bir yerde. Aynen şurada tam. Tam olarak şurada. Varmış bu arada. Hakikaten de göt oldum. Tamam. Koyduk bunları. Çok iyi modelleme bilen varsa gelsin kendi modellesin. Ben modelden anlayan birisi değilim. Burada bu yoktu diye hatırlıyorum. Varsa zaten modellemedim. Çok büyük göt olurum şu an. Ama bakmıştım. Yoktu diye hatırlıyorum. Bir daha bir bakalım. Yok. Aynen yok. Çıkışa bir bakalım. Çıkışta da yok. Değil mi? Yok. Aynen süper. Belki sonradan eklenmiştir bilmiyorum. Sonradan eklendiyse zaten görürüm ya, sıkıntı yok. Her gün gidip geldiğim yol olacak. Yakup da var. Girişte var. Çıkışta var. Bir tane. Tamam, bu şekilde başka bir yerde de yokmuş zaten. Okey. Ee, Şuraya bir tane atacağız. Şurada mıydı? Neredeydi o? Bir dakika, tam yerine bir bakmam lazım. Nerede? Nerede, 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 nerede? Şu soruları da yanıtlayacağım bu arada. Birazdan hepsinden. Şurada. Aynen, tam buranın girişinde. Şurada bir yerde. Hayda. Harbi misin sen? Şura niye yok ya? Sen ciddi olamazsın ya. Sen harbi misin ya? Sen harbi ciddi olamazsın şu an. Neyse, koyayım bunu. Zaten PMD dosyasını atınca, yeni PMD dosyasını atınca otomatikman değişiyordur herhalde diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Niye böyle olmuş anlamadım. Şeyi mi atmadım acaba? Materyal dosyasını mı atmadım? Şeyde model tamam. Burada bir sıkıntı var ama. Neyse, bakacağız buna. Zaten güncelleyince herhalde gelir. Gelmezse de sıkıntı. Buraya da bir tane koyarsak tamam. Gelmezse iki tane model zaten tekrar koyacağım en kötü yani. En kötü olacak. Tamam. Okey. Şimdi en çok şeyi demişsiniz. Şu birebir ölçek yerine 1'e 19 olsa, ETS'nin kendi ölçeğiyle olsa falan demişsiniz. 1'e 19 ölçek olmayacak. Zaten bu map'i bir daha 1'e 19'a nasıl uyarlarsın? O kadar uğraştım map'i. O ayrı bir konu. 1'e 19 ölçek olmayacak. 1'e 19 ölçekte zaten şöyle diyeyim. Bu yol şu an bu ya. Yol şu an bu ya. 1'e 19 ölçekte bu yol 2 kilometre falan. Öyle diyeyim. 2 kilometreye ne sığdırabilirsin? Hiçbir şey sığdıramazsın. Ki 2 1'e, yani ETS'nin ölçeğini ben bu map'i ilk ETS'nin ölçeğinde yapmaya çalıştım. Hatta o D100 yolunu da yapmıştım aşağıdan İstanbul'a giden. 1'e 19 ölçekte yapmaya çalıştım. 1'e 19 ölçek zaten sığmıyor hiçbir şey. Doğru düzgün bir şey olmuyor. Map olmuyor. Gereği yok yani. Uzun lafın kısası. Çok gereksiz bir şey. Ha, ben size 1'e 19 ölçeği çok öyle ağım şahım bir şey sanan arkadaşlar varsa inşallah Europe açılır şu an. Bir Avrupa map'ine girelim. Göstereyim ben nasıl bir şey olduğunu.
Kesin çökecek bak. Garanti veriyorum çökecek. Çökmedi herhalde. Bakalım. Çökme ihtimali şu an %99. Bakıyoruz. Aa, çökmedi hayret. 1.19 ben size şöyle göstereyim. Hatta Google Earth'ü de ikinci ekranına alacağım şimdi. Bakın şimdi. 1.19 dediğiniz şey ne biliyor musunuz? Şu yol 5 dakikada gidiyorsunuz. Şu yolu zaten 5 dakika sürüyor gitmek. İki şehir arası gitmek 5 dakika. Şu yolu gitmek 5 dakika. Hiçbir şey. Çok yaşayayım arkadaşlar. Çok yaşa yazabilirsiniz geğirdiğim sahnelerde yorumlara. Şu yol böyle. Şimdi yan taraftan Google Earth'ten, hatta Google Maps'ten göstereyim daha güzel olur. Google Maps'ten çekeyim. Bakın. Şimdi şu yol var ya. Normalde bu yol Havsa'ya gidiyor. Ha işte. Edirne gişeleri normalde şurada. Edirne'ye giden kavşak da şurası. Ölçekleme sığmadığı için ne yapmışlar? Bu yolu buraya kadar getirmişler. Burası normalde Havsa kavşağı olması gereken yer. Buraya Edirne şeyi de birleştirmişler. Yoluyla öyle yapmışlar. Ki gösterdim bir önceki ilk videoda da aslında şu muhabbeti. Köprünün 1'e 19 ölçekteki uzunluğuna bakın. Bir de bizim map'teki uzunluğuna bakın. Zaten anlayacaksınız şeyi. Farkı. 1'e 19 yapmanın hiçbir farkı şeyi yok zaten. Olayı yok. 1'e 19 yapsam ne, yapmasam ne? Ay ay. Pardon arkadaşlar. 1'e 19 yapsam şu baz istasyon modeli lazım ya. Onu bir iki saniye çalayım hazır gelmişken şuradan. Şu lazım bana. Radyo kulesi herhalde bu da. Lazım bana şu an. Hiçbir farkı yok yani. Onu demeye çalıştım. Şeyle. Ne anlatıyordum ya? Hiçbir fark yok. Ne anlattığımı da unuttum. Ya mevzu şu. Bir tek daha uzun yol sürüyor. Daha fazla detay görüyorsunuz ki ben 5 dakikada iki şehir gitmek istemiyorum. İki şehir arası gitmek istemiyorum.
5 dakikada iki şehir arası niye gideyim ki? İki şehir arası sürmek 5 dakika sürüyor. Ben 5 dakikada ne keyif alacağım? Ha, birebir ölçekte 2 saat, 3 saat, 7 saat bunu mu oynayacağız derseniz vallahi oynayan oynar. Bilemem. Ben oynarım şahsen. 7 saat sürerim yani. Niye sürmeyeyim? Ha, en kötü mola ver. Öyle sürmeye devam et. En kötü ihtimal o da yani. Burada bir tane şu kuleden vardı. O yüzden onu çaldım. O yüzden çaldım yani onu. Saçma yani o olay. Onun dışında map modu ücretli mi olacak derseniz evet ücretli olacak ama öyle aşırı ücret yani pahalı bir şey olmayacak. Map'le ilgili duyuruları zaten Discord'da yapacağım. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada var. Map için ayrı bir Discord sunucusu da açarım muhtemelen. Onun dışında köprüyü göstereyim. Az önce gördüğünüz köprünün. Bizdeki hali. Aha. Buradan başlıyor T buraya kadar. 900 metre falan. Bu şekilde. En son işte buraları yaptım. Şuralarda biraz şeyler yaptım. Buraları yaptım. Bu şekilde. Burada bir tane şirket var bu arada. Bu şirketlerin adını şu an SCS'deki hali ama değişecek hepsi. Otogarlar olacak. Bir tane uzun köprü de var zaten. Bir tane de Meriç de var. Otogarlar olacak. Otogar şeyi ekleyeceğiz map'e. 1'e 19 olmayacak ölçek. Onu zaten anlattım. Aa, ölçekleri de hatta şurada göstereyim. Map. Neredeydi o? File'da mı? Editor settings. Ha, burada. City'de 1. Normalde 1. Full 1 yani map. Birebir ölçek tamamen. Şehir içleri de birebir. Normali de birebir bunun. Sıkıntı yok yani. SCS map ile bir tane öyle yazmıştı. SCS map ile şey yapılabilir mi diye. Entegrasyon yapılabilir mi diye. Birebir ölçekli map ile 1'e 19 ölçekli map entegre edilemez muhtemelen. İmkansız bir şey yani. Ki saçma olur. Niye SCS map ile entegre edeyim ki? Az önce de anlattım muhabbet.
O şekilde. Şimdi ottan boktan işlerimize devam edelim. Burada mezarlık var hocam bu arada. Burada da eski kapalı yol var. Şimdi ne yapıyordum ben en son? Şuralara şu törenleri falan çekiyordum. Dağdır, taştır vesaire. Tavşanın şeyi dağa sürtmüş. Daha şey yapıyorum demiş. Öyle bir şeyler. Bu map editör videosunun devamını çekeceğim de diğer videolarımı da izleyin lan. Abone olun, bir şey yapın yani kanala, bir like bir şey atın. İstemiyorum çok da. İstemeyi unutuyorum daha doğrusu. Atın yani. Beğeni atarsanız devamı gelir. Atmazsanız gelmez. Map'te bir oynanış videosu da patlar. Buraya kadar güzel şu an. Buraya kadar güzel. Buradan sonrası kötü. Buradan sonrası da olduktan sonra bir oynanış videosu patlar. Şu yolu da yapmam lazım bu arada. Şu yolu da çekmem lazım. Bu arada ben map'in background'ını bozdum. Aa, böyle oldu. Normalde çalışıyordu background. Bozuldu. Onu bir tekrar ayarlamam lazım. Eski editör şeyine de bu editörün dosyalarıyla oynadım bir tık. Bozuldu. Yapacak bir şey yok. Öyle oldu yani. Konuşmaktan odaklanamıyorum ki yaptığım şeye. Yanlış yerden bakıyorum zaten ya. Şunu ikinci ekrana atayım da. Hı. Şuraya bir gidelim. Buradan yüksek gerilim hattı geçiyor bu arada. O yüksek gerilim hattını da bir koyalım. Hatta buraya kadar çekmişiz zaten. Buradan böyle gidiyor, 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 gidiyor. Buradan gitmiyor bir yere. O zaman birleştirelim bunları. Şöyle gidiyor abi. Hatta bundan iki tane yaptılar da Street View'da bir tane var. İki tanesine de uğraşamam zaten. Ne farkı var ki? İki tane diktiler bundan yeni direkleri. Yüksek gerilim direklerini. Her ikinciyi de en kötü kopyalar, yapıştırır geçerim. Şu an yaptığımda.
En kötü öyle yaparım. Bana kim yazıyor Snap'ten ya? Sıçacağım şimdi, atmayın bana kardeşim. İşim gücüm var ha, video çekiyorum. Yok böyle bir şey. Neyse. <clears throat> Şunu şöyle birleştir. Okullar da açılıyor anasını satayım. Oh. Sıçtık. Hepten geçmiş olsun. Lan bu niye böyle oldu? Bir tane daha şöyle şey atsam tamam olacak o ya. Şöyle tamam. Okey okidoki. Okey okey doki nereden? Okidoki. Tamamdır, mis gibi. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz. Öyle. Bu arada bir map modu yapımcısıyla daha tanıştım. Gürel TR map modu. İzliyorsa ki izliyordur. Gerçi buraya kadar gelmiş midir bilmiyorum ama. O kadar izlemiş midir bilmiyorum ama. Bir şeyler yazsın. İzliyorsa. Öyle. Ha, map modu ne zaman çıkacak diye soranlar var. Şimdi yavaş yavaş aklıma geliyor. Valla yapınca çıkacak. Ne zaman yaparsam o zaman çıkar. Tamamlayınca çıkar yani. Bu ne lan? Yırtık dondan çıkar gibi böyle şeyler de çıkıyor işte. Şuraya Brazier patch'i mi atacağız? Ne yapacağız bilmiyorum ama. Bezier mi? Ne boksa işte ya. İsmini de bilmiyorum. Bunun Türkçesi yok mu ya? Türkçesi neymiş bunun? Çok merak ettim. İngilizce Türkçe çevre. Patch.
Abi çeviri yaptım. Çeviri bu çıktı. Harika ya. ChatGPT'ye soralım bir de. Neymiş bakalım? Türkçesi neymiş? Aydınlatalım. Aydınlanalım. Vezir Patch ne demek? ETS 2 map Editor. Bakalım bu ne diyecek? Abi ne olduğunu biliyor musun? İsmi ne? İsmi ne? Türkçesi. Türkçesi. Bu da bir öyle çevirdi ya. Bir şey yok yani. Böyle diyeceğiz demek. Vezir neyse anasını satayım. Öyle bir terim mi var ya? Öyle bir şey mi var? Vezir patch. Şöyle falan yapsam tamam iyi işte ya. Çok da iyi olmadı <laughs> sanki. Şöyle yapalım. Biraz öne alalım. Tamam. Okidoki. Şimdi bunun üstüne bir de ot bok bir şeyler ekleyeceğiz. Şunun aşağısı da görünüyor tabii. Onu da bir ayarlamak lazım. Şunu da bir ayarlayalım. Ulan hala daha şuradan çıkıyor. Hala daha çıkıyor şuradan ya. Şunu şöyle. Hı, tamam. Zaten bu arkadaş öyle bir şey ki. Şöyle diyeyim yani.
Bununla bir şey yapıyorsan eğer oynarken görüyorsun. Yaparken göremezsin hiçbir şekilde. O kadar boktan bir şey ki yani. Anlatılmaz, yaşanır hakikaten. Map editör şey yapan biliyordur zaten, kullanan. Neyse ama en azından ETS Map editörü OMSI 2'nin map editörü kadar boktan değil. OMSI 2'nin. OMSI 2'nin map editörü daha boktan. Ya da OMSI 2 mi diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Anlayan anladı. Neyse bu videoyu da burada kapayım o zaman. Çok bir şey yapamadım aslında ama. Bu video da burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.